Merhaba, ben Profesör Doktor Mustafa Kemal Balcı, Türkiye Diyabet Vakfı Yönetim Kurulu üyesiyim. Aynı zamanda bu programın yürütücüsü ve planlayıcısıyım. Organ hasarları diyabetin gelişiminde önemli sorunlara yol açan, hem hastayı hem çevresini hem sosyal açıdan etkileyen önemli problemlerdendir. Küçük damar hastalıkları ve büyük damar hastalıkları olarak iki grupta değerlendiririz. Küçük damar hastalıkları dediğimiz problemler gözleri ve böbrekleri, büyük damar hastalıkları dediğimiz problemler ise kalp damar hastalıklarını, ayak damar hastalıklarını, serebrovasküler ya da beyin damar hastalıklarına yol açar. İlk tanımlanan diyabetle bağlı gelişen göz hastalıkları. Diyabette göz dibi diye tanımladığımız retina etkilenir. Regülasyonla bu etkilenmeyi ortadan kaldırabilirsiniz. Glukoz regülasyonu iyi giden diyabetiklerde diyabete bağlı göz hasarı gelişme ve ilerlemesinde önleyici bir etki yapar. İyi regülasyon diyabete bağlı göz problemlerinin oluşmasını engeller. Görmeye bağlı gelişen sorunlarda sinek uçuşmaları, görme alanı problemleri zaman içerisinde görme kaybına kadar ilerleyebilir. Hasarın ileri dönemlerinde görme etkilenebilir, uzun yıllar sessiz ve sinsi bir gidiş gösterebilir. Retinopati tanısını nasıl koyuyoruz? Diyabet tanısı konduğunda yapılacak ilk şeylerden bir tanesi tip 2 diyabetik hasta grubunda hemen göz muayenesi, tip 1 diyabetiklerde ise 3 ile 5 yıl arasından itibaren yıllık göz muayenelerinin yapılması gerekmektedir. Bu göz muayenelerinde göz dibinin mutlaka kontrol edilmesi gerekmektedir. Sadece göz dışarıdan bakılarak yapılan muayene değil, göz dibinin ayrıntılı değerlendirilmesi gerekmektedir. İkinci küçük damar hastalığı sorunu ise böbreklerin etkilenmesi demiştik. Diyabetin sinsi bir şekilde ilerlemesi böbrek fonksiyon bozukluklarına yol açar. Ülkemizde diyabete bağlı gelişen böbrek hastalıkları diyalize giren ve böbrek nakli yapılan hastaların %50'sine yakınını oluşturmaktadır. Bu hastalarda son döneme kadar kendisi herhangi bir şey hissetmeyecektir. Kan şekerinin uzun dönem kötü gitmesi zaman içerisinde böbrekten protein kaçağına, daha uzun dönemde ise böbrek yetmezliğine yol açabilir. Bu duruma biz protein üri ile başlayan, yani protein kaçağıyla başlayan ve zamanla böbrek yetmezliğine giden tabloya diyabetik böbrek hastalığı ismini veriyoruz.
Son döneme kadar az önce de bahsettiğimiz gibi hastanın herhangi bir şikayeti olmayabilir. Zamanla böbrek fonksiyonlarının bozulması daha sonraki dönemde diyalize girmeye yol açabilir bu hastalarda. Erken tanıyı nasıl koyuyoruz? Böbrek hastalığı ya da böbreğin etkilenmesiyle ilgili durumda idrarda albümin ya da mikroalbümin ölçümlerini yapıyoruz. Bunlarda bir artış varsa olmaması gerekir normalde. Böbrekte etkilenme var diye ifade ediyoruz. Yılda en az 2 kez bu ölçümün yapılması gerekir. Bu ölçümün sonucunda da böbrekte etkilenme olup olmadığını söyleyebiliriz. Diğer önemli şeylerden bir tanesi, şikayetlerden bir tanesi ve sorunlardan bir tanesi diyabete bağlı gelişen küçük damar hastalıkları grubuna dahil edilen sinirlerin etkilenmesidir. Tıbbi anlamda biz buna nöropati diyoruz. Nöropati gelişimi iki şekilde ifade edilir. Nöropati, kasları hareket ettiren sinirlerin etkilenmesi, duyu değişiklikleri, yüz sinirleri, kafa sinirleri de ifade edebiliriz. Bunların etkilenmesi ve bunlara bağlı gelişen nöropatide sorunlarla karşılaşabiliriz. Duyu sinirlerinin etkilenmesine bağlı bozukluklarda hastalar en çok kötü şeker regülasyonu olan kişilerde bu şekilde karşımıza gelirler. Ayak tabanlarında uyuşma, yanma, zonklama, ağrı duyusunun kaybı, sıcak soğuk hissedememe, karıncalanma, sızı, çakılda yürüme hissi, cilt kuruluğu gibi problemler ayaklarda hastaların en çok tanımladığı sorunlardır. Kasları hareket ettiren sinirlerin etkilenmesi, kas güçsüzlüğü, kas erimesi, dengesiz yürüme sorunları, ayakta şekil bozuklukları ki burada kas yapısı yanında kemik etkilenmesi de söz konusudur. Buna biz Charcot problemi diyoruz. Bu tür problemlerle hastalar karşımıza gelebiliyor. Otonom sinir sisteminin etkilenmesi yine nöropati dediğimiz nöropatinin sonucudur. Otonom sinir sistemi cinsel işlevlerin kontrolünde, bağırsakların hareketlerinde, mesane hareketlerinde önemli düzenleyici etkiye sahiptir. Şeker hastalarında bu sistem etkilendiği zaman cinsel bozukluklar, terleme bozuklukları, şeker düşmesini ya da hipoglisemiyi algılamama problemleri, mide ve safra kesesi boşalmasında gecikme ve buna bağlı mide şişkinlikleri, ağrıları, yanmaları, bazen bağırsak sisteminin bozulmasına bağlı bulantı, kusma, ishal, kabızlık gibi sindirim sistemi bozukluklarıyla karşılaşabiliyoruz. Mesanenin etkilenmesi ise idrarla ilgili idrar kaçırmaları ya da idrar yapma zorlukları şeklinde karşımıza çıkabiliyor.
Diyabetik nöropatisi olan kişilerde yapılacak hareketlerde egzersiz seçimine özen gösterilmeli, uygun ayakkabı seçilmeli, cilt hasarı özellikle ayak tabanlarında gözlemlenmeli, uygun ayakkabıların giyildiği doğrulanmalıdır. Çünkü diyabetik ayakla ilgili problemler uygunsuz egzersiz ve hareketlerle, uygun olmayan ayakkabıların giyimleriyle karşımıza gelir. Bizleri dinlediğiniz için teşekkürler.